Arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün bomba gibi bir Maxwin videosuyla karşınızdayız. Gate of Olympus'tan 560 TL betle Maxwin'in göbeğine göbeğine vurmuş abi. Şu ekranları hep birlikte izliyoruz heyecanla. Çıldırmamak elde değil. Çok iyi almış abi. Mersobahis'ten almış bu ödemeyi. Çıldırıyorum şu an, izleyeceğim ama manyak bir şey. Kaç para almış hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Hep birlikte değerlendirelim. Gate of Olympus'tan arkadaşlar. Gate of Olympus'tan almış bu ödemeyi. 565x var. İlk ödemesi 284k. Bakalım bu kardeşimiz ne kadar ödeme almış. 11'de spin var. Ay nasıl vuruyor ama var ya. Nasıl zevk alıyorum biliyor musunuz? Hala atıyor. Tumble'a bak, 1344. 2700 tumble abi. Mavi geldi. Allah'ım Allah'ım. Abi tumble'a bak, kafayı yiyeceğim ya. 8200 tumble mı olur lan? Aa. Hala tumble yapıyor. Abi bu nasıl bir iksir ya? Böyle bir şey. Abi imkansız ya. Yemin ederim kafayı yerim ya. Bu nedir abi? Bu var ya, olağanüstü bir şey abi. Bu gerçekten olağanüstü bir şey. Ben şu ekranı yakalasam ne olur biliyor musun? Şu an 8. katta oturuyorum. 8. kattan atlarım anasını satayım. Abi 2,5 milyon para almış. 2,5 milyon direkt Maxwin'i koymuş abi. Arkadaşımızı bol bol tebrik ediyorum. Arkadaşlar muhteşem bir ödeme gerçekten. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Mersobahis'in linkini aşağı bırakıyorum. Siz de tıklayarak gelebilirsiniz. Maxwin'lerinizi bizlere gönderebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum.